İşte dostlar budur halim, görmedim ben böyle zalim. Bilsem onu sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri.
Kimse bilmeyecek vallah billah. Deli mayın gibi geziyorum benim silah. Siftah etmeyen dükkandan aldığım selam benim dur dedi, ruhumda devam. Kavgamaya ulaşmış sabrın taşmış. Bir tane dengeli dengesizliğime bulaşmış. Kırışmış gazete kağıtları bir park kenarında. Herkes şehirde ama yalnızlar diyarında. Gezme civarında baktığım yerlerin. Vallahi katliamı var duyduğun seslerin. Gözünde yaş terslerin bugün önüme geleni. Bilirim dirimi seveyim ölüme geleni.
Kolundan tutup da getiremem ki, kendimi ben zorla sevdiremem ki. Silahı çekip de öldüremem ki. Dizine kapandım, dönmüyor geri.
Gözlerimin altı çıkmış hem de semt işi. Kerpetenle çekti çürüyen dişi. Kimse vermedi bir şey, kendimiz gidip aldık, kandık. Hayat diye bataklığa daldık. Sonunda saldık bizde kalmayanı, bizle olmayanı, bizleri anlamayanı. İpleri atlamayanı sürdüler dikenli tele. Kimseden saklamayan maruz kalır yele. Kar yağar tane tane saysana bulcan mı? Dörtlüleri yakınca kırmızıda durcan mı? Saati kurcan mı uykusuzluğa uykunun? Ben çocuk yaşta bıraktım tüm korkumu.
İşte dostlar budur halim, görmedim ben böyle zalim. Bilsem onu sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri. İşte dostlar budur halim, görmedim ben böyle zalim. Bilsem onu sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri.
Evet. Birkaç tane sorunumuz var. Yani Öncelikle görüntü kısmını bir bahsedelim hızlıca. Bu tarz klip olayından artık vazgeçmen lazım Yener abi. Bunu söyleyelim. Bu sokağa ineyim, sokakta grafiti olan bir yerlere gidelim, alalım, tek alalım, çiftli alalım. Ondan sonra montajda zaten birileri onu halleder hesabı. Bunu bir bırakmamız lazım. Senin çok güzel kliplerin vardı. Senden gizledim olabilir. Donar öyle miydi? Çok hatırlayamıyorum şimdi. Olabilir. Senden gizledim falan. Güzel yani bir art işti yani. Farklı bir denemeydi yani aslında. En azından deneyelim yani. Hani kötü bile olsa denedik deriz diye düşünüyorum. Farklı bir konu olsun, bir şey olsun. Evet tabii şarkıda konu yok ki. Oradan oraya zıplıyoruz yani şarkıda. Oradan oraya bir arabesk söyleyen birini buluyoruz. Yani bu kalıptan bence çıkmamız lazım yani abi. Ben seni çok seviyorum. Çok çok güzel işlerin olduğuna inanıyorum. Senin kariyerinin e, bizim ağzımıza alınamayacak kadar kuvvetli güçlü olduğuna inanıyorum. Yani ama bu işin profesyoneli olaraktan ben bunu maalesef söylemek zorunda kalıyorum yani. Bazı noktalarda mesela bu klip noktasında bunu değiştirmen lazım. Ayrıca senin e, ses düzenlemelerini yapan, yani kötü de bir şey söylemek istemiyorum ama kötü yani. Yani şurası ya da. Kötü. Maalesef kötü yani. Bak bu kulaklıkla dinlememe rağmen bunu direkt söyleyebiliyorum yani. Yüzüme ekşittim dinlerken. Anlatabildim mi? Yani e, bu konulara bir tık daha dikkat etmen gerektiğine inanıyorum. Ve bence e, şunu da direkt söyleyebilirim diye düşünüyorum. Sonuçta sen bir zirve olmuş durumdasın. Şu anda bir zirvedesin. Bunu çok iyimser olma artık yani bazı konularda abi. Her gelene sen de çok iyi. Çok çünkü saf, temiz kalpli bir insansın. Bunu biliyorum. Ama bunu herkese yapma yani. Çünkü bu sana gelsin, demolar gelsin, bir şeyler gelsin. En iyisini seç ya. Hit olacak parçayı seç ya da yönlendir. Bak bunu böyle yapalım biz de. Sen çünkü bunu hepimiz kadar bilen, yani bu işin profesyonelleri kadar iyi bilen birisin zaten. Yapma her şarkıyı. Bu şarkıyı sen yapmasan da bir şey kaybetmezdin. Bak beş yüz bin dinlenmiş altı günde. Bugünün şartlarında çok çok iyi bir şey değil bu. Bugünün şartlarında, senin şartlarında çok çok iyi bir şey. Basit bir şarkıcı için uçurum bu. Çok yüksek. Ama senin için bizim seni, bizim gözümüzdeki yani senin değerin için bunlar bir şey değil yani. Sen paha biçilemez şeyler yaptın çünkü yani. Hasta işi, donar, senden gizledim, duvar, yani e, neler neler yani e, bugün şunu söyleyebilecek, ben Yener Çevik'in işlerini beğenmiyorum diyebilecek bir adam yok, bulamazsın.
Yok yani böyle bir şans yani. Ve bunu rap piyasasıyla da ilişkilendirmeyelim. Bugün sokaktan herhangi bir adamı çevir, Yener Çevik de seninle alakalı en az beş cümle kurabilecek, yani kuramayacak insan yok yani. Ben e, bu noktalarda o yüzden bu hataları artık senin sıfıra indirmen gerektiğine inanıyorum. Ha, mantığın şöyle de olabilir. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani ben zaten dört beş şarkıda bir patlatıyorum. E, keyfime bakıyorum. Kafasında olduğunu da düşünmüyorum. Ya böyle düşünüyorsan da üzülürüm yani. Ama böyle olmadığını biliyorum. Konseri vardı. Konserine ben gelmedim. Ama e, ses sistemiyle alakalı mesela problem olmuş. Kızmışsın falan filan mesela. E, yeri söylemeyeceğim. Neresiyle alakalı olduğunu söylemeyeceğim. E, kızmışsın. Biraz mesela başkası olsa orada şarkı söylemez. Basar çeker gider. Sen söylemişsin mesela. Sen de sonradan gitmişsin ama yani düzeltemeyeceklerini fark edince, çünkü bir noktada Tonmeister sanatçı için çok önemlidir. Düzeltemeyeceğini anladığında sen de gitmişsin ama baştan çoğu rapçi gider. Senin hani bu kafada parasal yaklaştığını da düşünmüyorum bu olaya kesinlikle. O yüzden bence bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani bunu etrafındaki insanların da bence sana söylemesi lazım. Yani bunu çözelim. Çözemiyorsak da ben yardım ederim yani. Çözelim bunu. Bu, bu şekilde olmasın yani. Olaylar sana gelene kadar birkaç tane aşamadan geçmesi lazım. Ki işin sonunda bile yani şu kısım, şu kısım yani seninle alakalı şu kısım düzgün çıkmıyorsa bir problem var derim ben yani. Maalesef bir problem olduğunu düşünüyorum. Evet, geçiyoruz Yener Çevik'i ve devam ediyoruz.